Yazdığı çok güzel bir hikaye kitabı var. Devran isminde. Ne olur onu alın bir okuyun. Ben bu korona süreci içinde bunu okudum. Bu kitabı okuduktan sonra siz Selahattin Demirtaş hakkındaki kanaatinizi belki değiştirmeyeceksiniz. Ama Kürtler ve Kürtlerin yaşadığı travma üzerinde kafanızda çok şeyler değişecek.
Yasin Börü Kürt değil miydi? Yasin Börü kaç yaşındaydı? on beş on altı yaşında. Yasin Börü ne yapıyordu? Kürt fakir fukaraya bir şeyler dağıtıyordu. Onu acımasız bir şekilde öldürmediler. Kimdi öldürenler? Gene sözde Kürt. Yok ya, değil. Terörist, terörist. Bunları karıştırmıyor.
Bu ülkenin mazlumlarından birileri de Kürtlerdir, Kürt kardeşlerimizdir.
elli üç Kürt kardeşimin kanı bu Demirtaş'ın eline bulanmıştır. Bunun bedelini er veya geç ödeyecek.
Ve Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söyledi.
Çözüm süreci içerisinde bazılarının tahliyesi sağlanmıştı. Yani bunun da tahliyesi olabilir. Yargıçlar, mahkemeler, savcılar özgürlükçü düşünsünler.
Bu söylediğiniz kişi bir teröristtir. Bütün benim Kürt kardeşlerimi sokağa döküp ondan sonra sokağa döktüğü Kürt kardeşlerimi de Kürtlere öldürten bir teröristtir. Bizim arkamızda P K K var, bizim arkamızda P Y D var, bizim arkamızda Y P G var gibi meydan okuyan bir kişidir.
Arınç'ın sahip çıktığı tek terör suçlusu Demirtaş değildi.
Ben otuz yıllık ceza avukatıyım. Bu iddianameleri okuduğum zaman isyan etmiştim. Çocuk bile yazmaz bu iddianameleri diye.
Türkiye Cumhuriyeti hükümetini devirmeye teşebbüs anlamı taşıyan Gezi Kalkışması'nın baş aktörü Osman Kavala'ya da sahip çıktı.
Onun halen tutuklu kalmasına hayret ediyorum. Tahliye edilmesi lazım. Okuduklarımdan yola çıkarak bunu söylüyorum. Ben hakim savcı değilim. Ama ey hakim ve savcılar, ceza hukukunda kimsenin kalbini yarıp bakamazsınız. Zanla, şüpheyle, kıyas yoluyla delil uyduramazsınız.
Bunlar masum bir ayaklanma hadisesi değildir. Bunlar ciddi manada perde arkasında Soros türü bazı ülkeleri ayaklandırmak suretiyle oraları karıştıran tipler.